Size meslek eğitimin ile ilgili veya tercihiyle ilgili bir cümle söylemek istiyorum. Biz de, bizim zamanımızda liseyi bitirdiğimiz zaman hava şu idi. Çok çalışkan, çok zeki bir çocuk mutlaka ya mühendis olur, olmalı yani, ya da doktor olmalı. Bunun dışında bir meslekten olursa demek ki çok akıllı değilmiş, biraz aptalcaymış, kabiliyetleri eksikmiş de orayı başaramamış da döküntü olarak öbür tarafa gitmiş filan gibi bir kanaat vardı. Herkes böyle teknik üniversitenin kapısında kuyruktaydı. İmtihanla oraya giriliyordu. Öbür taraflarda öyle bir durum yoktu. Kale gibi bir müessese. Doktorluk bile ikinci planda kalıyordu. Varsa yoksa mühendislik. Çünkü aklı o ispat ediyor. Yani bir insanın çok akıllı bir insan olduğunun ispatı idi o zaman o. Şimdi gülüyorum o düşüncelere. Çünkü biz bu düşünceleri yaşadık yani lisede arkadaşlarımız arasında yaşadık. Ben de mesela fen, fen bölümünden mezun oldum. Ne diye feni seçmişim? Şimdi ona da gülüyorum. Niye edebiyat bölümünü seçmemişim? Herhalde akılsız derler, biraz şey derler diye korktuk bize anlaşılan. Yani aklımızı güya matematikle ispat edeceğiz diye fen bölümünü seçmişiz. Bu yanlış. Ben şunu gördüm. Üniversite hayatımda, profesörlük hayatımda, talebelerle konuşmamda, ilim hayatıyla iç içe oluşumda hangi meslek olursa olsun güzel bir şekilde yapır, yapıldığı zaman insan o meslekte vazgeçilmez bir kimse haline geliyor. Onun için mesleklerde böyle şişirilmeye müsait tesirlerle seçme yapmayın. Ben mühendis olacağım, ben doktor olacağım, ben hakim olacağım, ben e, savcı olacağım, ben avukat olacağım filan. Çünkü bunlar en akıllı insanlar. Çünkü en yüksek puanla efendim bu fakültelere insan böyle bir şey yok. Yani puansız, imtihansız girilen bir yer bile olsa bir insan bir meslekte kendisini iyi yetiştirdiği zaman elle tutulan vazgeçilmez bir eleman oluyor. Ben e, fen bölümünden çıktım ama Vefa Lisesi'nin Teknik Üniversiteye gitmedim. Edebiyat Fakültesi'nin Arap-Fars filolojisine gittim. Yani Arap dili ve edebiyatı, İran dili ve edebiyatı. Çünkü böyle hangi fakülteye gideceğiz diye üniversite e, kılavuzlarını, rehberlerini karıştırırken baktım ki Edebiyat Fakültesi'nde Şarkiyat diye bir bölüm varmış. Hem de Arapça öğretiliyormuş, Farsça öğretiliyormuş. Ben şaşırdım. Yani biz o zaman şaşırıyorduk böyle şeylere. Hayretler içinde kaldım. Çok sevdiğim bir şey. Hemen orayı seçtim. Hiç unutmuyorum. Bir gün Orta Çağ tarihi dersinde bizim şimdi profesör olan, belki de emekli olan bir kimse vardı.
Yani kendisinin dinle, imanla filan pek böyle ilgisi yok olduğunu sonradan anladım da, yalnız dersin birinde konu icabı İslam tarihi anlatıldığı için, sahası Orta Çağ tarihi olduğu için Peygamberimiz dedi. Yani ben onun ağzından çıkan o Peygamberimiz sözünden duyduğum zevki, lezzeti unutamıyorum. Bizim e, fakülte Vezneciler'deydi. Sanki ben Beyazıt'a kadar uça uça gittim o gün dersten sonra. Sanki ayağım yer basmadı. Üniversiteden bir doçent benim inandığım ama gizliden gizliye inandığım, sakladığım böyle şeyi Peygamber Efendimiz'e, o da Peygamberimiz diyor. Ya doçent olur da bir insan nasıl böyle Peygamberimiz diyebilir? Hayret edilecek bir şey gibiydi. Şimdi şartlar normale döndü. Siz mesleği seçerken böyle suni baskıların altında efendim seçmeyin. Hangi mesleği seçerseniz seçin ama o meslekte başarılı olma, en iyi olma, yarışma, yarış içine girin ve ona çalışın.